Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin büyü kullanamadığı ama yine de aşırı güçlendiği 10 animeyi derledik. Videoyu geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. 30 yıl önce Simon sendromunun keşfedilmesinden bu yana binlerce genç fantezi dünyalarına seyahat etti. Geri dönen az sayıdaki kişi bu paralel evrenlerde kazandıkları özel yetenekleri korumayı başardı. Rock Hero olarak bilinen Akatsuki Osawa, dünyaya döndükten sonra yeni zorluklarla yüzleşmek için fantezi dünyasındaki Alliedzard'daki huzurlu hayatını bir kenara bırakır. Yenilgiye uğrattığı Demon King'in kızı Miu ile geri döner ve şimdi onun küçük kız kardeşi gibi davranarak gerçek kimliğini gizlemek zorunda kalır. İkisi kısa süre sonra bir fantezi dünyasına yolculukları sırasında özel yetenekler ve büyülü güçler kazanmış olanlar için tasarlanmış özel bir okul olan Babel'a katılırlar. Babel, görünüşte boyutlar arası genç gezginleri eğitmek, insanlık ve kendileri için onları doğru yola yönlendirmek amacıyla kurulmuştu. Ancak gerçek amacı sahte kardeşler için belirsizliğini koruyor. Akatsuki ve Miu düşmanca güçlü öğrenci konseyinin üstesinden gelebilecek ve perde arkasındaki güçleri ortaya çıkarabilecek mi?
来てくれ、インテツ。ブレイザー。己の魂を武装として顕現させ、魔力で異能の力を操る特異存在。
Alternatif bir dünyada Blazer denen insanlar doğaüstü yeteneklere sahiptir. Bu Blazer'lar bir kişinin ruhu aracılığıyla yapılan ve cihaz olarak bilinen silahları kullanabilmektedir. Ikki Kurogane de bu büyü şövalyeleri için olan okullardan birine gider. Ama hiç büyülü yeteneği olmadığından en kötü veya başarısız şövalye gibi lakaplar alır. Yine de bir Stella adında bir numara olan yabancı bir prensese düello teklif eder. Bu düellonun sonucunda kaybeden ebediyen kazananın kölesi olacaktır. Stella'nın kaybetmesi mümkün mü acaba?
私、上条当麻は不幸に愛されているとしか思えない青春を送っているのだった。
Japonya'daki Academy City bilimin ön saflarında yer alıyor. Teknolojik olarak dünyanın 30 yıl önünde olmanın yanı sıra bu tuhaf şehrin nüfusunun 4'te 3'ünden fazlası çeşitli kurumlarda psişik yeteneklerini geliştiren öğrencilerden oluşuyor. Bu öğrenciler arasında en düşük psişik rütbesi 0 olan ancak hiçbir bilim adamının anlayamadığı gizemli bir güce sahip bir lise çocuğu olan Touma Kamiju var. Ancak bu durum hayatını normal bir genç olarak devam ettirdiği için Kamiju'yu pek etkilemez. Yani yasaklı büyü kitaplarının tamamını ezberlemiş genç bir kız olan Garip Index Librorum ile tanışana kadar ve şimdi tehlikeli bir organizasyon Index'i arıyor. Kıza zarar vermek isteyen birkaç sihirbazla Kamiju yeni doğaüstü bir dünyayı keşfederken her ne pahasına olursa olsun yeni arkadaşını savunacaktır.
よし、もう何も心配はいらんぞ。今日からここがお前たちの家だ。アスタ、ユノ。
Asta ve Yuno aynı gün yetimhaneye terk edilmiş iki yetimdir. Çocukken birbirlerine meydan okuyup kimin büyü imparatoru olacağı görmeye söz verirler. Ne var ki yıllar geçtikçe ikisinin arasındaki fark uçurumlara dönüşür. Yuno'nun büyü konusunda 10 parmağında 10 marifet varken Asta büyü bile kullanamaz ve bu sebeple fiziksel antrenmanlara yönelir. Pes etmek nedir bilmeyen Asta bir gün inanılmaz bir güç elde eder ve iki arkadaş aynı amacın peşinde yola koyulur. Kardeş olan Sora ve Shiro, oyun dünyasında ün yapmış ve ünleri internette yayılmış, evlerinden hiç çıkmayan iki parlak asosyal insanlardır. Hikaye gerçek hayatı da başka bir berbat oyun olarak gören bu iki kardeş etrafında şekilleniyor. Bir gün Tanrı adında bir kişi tarafından alternatif bir dünyaya çağrılırlar. Burada Tanrı bütün savaşları yasaklamıştır ve her şeyin oyunlarla karara bağlanacağı bir dünya yaratmıştır. Hatta ülke sınırlarının bile. İnsanlık diğer ırklar tarafından arta kalan şehirlere doğru geri püskürtülmüştür. Acaba hiçbir işe yaramaz Sora ve Shiro bu alternatif dünyada insanlığın kurtarıcısı olabilecekler mi?
ここだな、俺の新天地は。
Özel Aichi Ortak Yaşam Akademisi üst seviye kızlar için olan bir lisedir. Kızlı erkekli eğitime başlandığından kızlar korkudan okula silah getirebilme izni isterler. Bu uygulamaya konulduğunda 5 kişiden oluşan Yüce 5 Kılıç denilen kanunları kendileri koyan birliğimsi bir örgütte kurulur. Nesiller sonra bu 5 kılıç neticede düzeltilmiş sorunlu öğrencilerden oluşmaya başlar. Okulsa böyle öğrencileri düzeltmek için onları okula kabul etmeye başlar. Nomura Fodu da büyük bir kavgaya karıştıktan sonra bu okula nakil edilir. Okula başladıktan sonra tek seçeneği okuldan atılmak ya da diğer erkek öğrencilerin düzeltildiği gibi düzeltilmek, yani zorla kız gibi giyinip kız gibi davranmak olduğunda ne yapacak?
おめでとうございます。
Taimadu Okulu'nun 35. Test Platoon'a hoş geldiniz. Diğer ismiyle Anti Sihir Akademisi. Akademi öldürecek, yıkacak ve avlayacak olan takımlara ev sahipliği yapıyor. 35. Test Platoon'un uygunsuz kişilerden oluşan bir bandodur. Her üye operasyonların farklı konularına yoğunlaşacak, bir takım en iyisi olabilecek. Ancak bütün zorlukların üstesinden gelmesi de gerekecek.
君とはいずれ雌雄を決めねばと思ってはいるがね。
そう、僕には大した能力がないのだ。
50 yıl önce insanlığın düşmanı olarak adlandırılan korkunç yaratıklar bir anda dünyanın her yerinde ortaya çıktı. Bu tehditlerle mücadele etmek için yetenekler adı verilen pirikonezi ve zaman yolculuğu gibi doğaüstü yeteneklere sahip gençler gözlerden uzak bir adadaki bir akademide güçlerini bilerler. Ancak Nanao Nakajima adadaki diğerlerinden oldukça farklıdır. Yeteneği yoktur. Etrafında pek çok yetenekli genç olan Nanao genellikle zorbalık için bir hedeftir. Ancak buna rağmen yine de eğitimini tamamlamak için çaba göstermektedir. Kısa bir süre sonra iki transfer öğrencisi gizemli Kyoya Onodera ve zihin okuyan Nana Hiragi sınıfa katılır. Ancak herkes silah arkadaşı olarak kaynaşmaya başladığında gizemli kayıplar sınıfın tüm temelini tehdit etmeye başlar.
今まで何人の女の子を泣かせたのかな。
Dünyanın en büyük suikastçısı kendisini yetiştiren organizasyona ömür boyu bağlılık yemin etmişti. Ancak sadakatine rağmen aynı örgüt onu susturmak için harekete geçer ve sonunda ölümüne yol açar. Artık bastıramadığı hüsran ve pişmanlıklar içinde boğulurken kendisini olağanüstü yeteneklerinden etkilenen bir tanrıça ile bir seyircinin arasında bulur. Tanrıça çok önemli bir görevi yerine getirebilmesi için muhteşem bir kılıç ve sihir dünyasına reenkarnasyon sunar. Kahramanını öldürerek bu dünyanın yıkımını önleyin. Tanrıçanın isteğini kabul ederek Alvan Krallığı'na hizmet eden soylu bir suikastçı ailesinin oğlu Luf Tuatha De olarak yeniden doğar. Luf babasının rehberliğinde önceki yaşamının soğukkanlı ve anlayışsız öldürme tarzından önemli ölçüde farklı olan yeni suikast teknikleri öğrenir. Ayrıca diğer yetenekleri gelişip yeni müttefikler ve tanıdıklarla tanışmasına izin verir. Yine de Luf çabalarının yeterli olmaktan uzak olduğunu biliyor. Çünkü kahraman gibi anıtsal bir düşman ancak mükemmellikle alt edilebilir.
行くよ。
Taito son zamanlarda çok uyuyor ve uykusunda bir kadının kendisine vampir zehrini bulaştırdığını görüyor. Bazen uyanıkken bile o kadının sesini duyduğunu hayal ediyor. Ama daha sonraları ölebileceği bir kazadan sağ kurtulur. Taito'nun zor dünyası değişir ve gerçeklerin rüyalarında gördüklerinden pek de farklı olmadığını düşünür. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.